Bugün test aracımız X E V YOYO. on dört inç jantları var. Normalde bunun bir de on beş inçlik versiyonu var ama Türkiye'ye o şu an gelmiyor. İleride belki gelebilir. Önde de çok güzel bir tasarımı var. Dikkat çekici. Buradan şarj oluyor kapağını açtığınız zaman. Kapı kolları.
Herkes bu boş, anlamsız küçük oyunlardan.
Bluetooth ses sistemi var. Ee, başarılı diyebilirim. İki hoparlörü var. Cep telefonuyla bağlanıyorsunuz. Yaklaşık yüz elli kilometre gidiyor. Cam tavan genel anlamda gen-, e, ferahlık hissi veriyor. Arkada yüz seksen litrelik bir bagajı var. Buradan ulaşabiliyorsunuz. Koltukları rahat. Ee, burada bir U S B'si var. Normalde üst donanımda bu yedi inç yerine ekran buraya kadar olup dokunmatik oluyor ama şu an bu versiyonda dokunmatik özelliği yok. Burada bir U S B girişi var. Pardon. Burada kol dayama yeri. Burada iki tane U S B yeri var. Kumandası böyle. Bir de bagajını göstereyim. Ee, test sürüşünde genel anlamda mutlu olduğumu söyleyebilirim. Direksiyon biraz, e, ağır. Hidrolik direksiyon değil. E, gaza bastığınız zaman önden biraz araba kaydırıyor. E, ama genel anlamda başarılı olduğunu söyleyebilirim. Bir de bagajı göstereyim. Küçük bir yol sürüşü yapıp durumu toparlayalım. Mercedes'lerdeki gibi, spor arabalardaki gibi bakın ayna cam ilk önce aşağı iniyor, sonra kapanıyor. Bagajı da böyle. Buradan dediğim gibi yüz seksen litre alıyor. Buradan oraya da ulaşabiliyorsunuz. Rakipleri Citroen Ami ve, e, Renault Twizy. Onların arasında aslında arabaya en yakın olan versiyonu bence bu. Elektrikli bisiklet diye geç, motosiklet diye geçiyor. Dolayısıyla vergi vermiyorsunuz.